Yolun Başındayken programından herkese tekrar merhaba. Programın bu bölümünde Erzincan'a uzanacağız efendim. Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Akın Levent bizimle birlikte, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi bize önce şehri anlatarak başlayın ne olur. Çünkü üniversitenin bulunduğu şehir üniversiteyi, şehir üniversiteyi, üniversite şehri çok etkiliyor böylesi durumlarda ve önemli de bir tercih sebebi.
Olur.
Özellikle şehir dışından çocuğunu gönderecek aileler merak ediyorlar. İşte güvenilir mi? Nasıl bir şehir? Öğrenci dostu bir şehir mi?
Kesinlikle doğru söylüyorsunuz Görkem Hanım. Ondan evvel ben şöyle Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi ailesi olarak HABERTÜRK ailesi nezdinde sizlere teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu fırsatı bize verdiniz. Hakikaten size teşekkür etmek isterim.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Şimdi öğrencilerimiz çok önemli bir kararın arefesinde. Ayın 20'sine kadar tercih yapacaklar. Bu tercihi yaparken benim onlardan istediğim puanı bir kenara bıraksınlar. Tamamen bırakmasınlar ama puanın tam her tarafını değerlendirmek üzere değil de kendilerine uygun meslek nedir ona baksınlar. Kendilerine uygun dal nedir? Yaşam felsefeleri nedir? Kendilerine nasıl bir çizgi çizmek istiyorlar ona bir baksınlar. Sonra üniversiteye, sonra üniversitenin imkanlarına, işte sportif, işte kültürel, sosyal imkanlarına, öğretim üyeleri portföyüne baksınlar ve üniversitenin bulunduğu ili de sonra değerlendirsinler.
Buna örtüşen.
Yani üniversite, il ama bunların hepsinin öncesinde mutlak surette öğrencimizin kendisine yakışan, kendisinin uygun olduğu bölüm hangisidir ona baksın. Benim isteğim o.
Evet, doğru alanla eşleşmesi çok önemli.
Sonra pişman olmasın yani.
Sonra pişman olmasın, evet.
Sizin sorunuza gelecek olursak, müsaadenizle.
Benim soruma görüntüler geldi bile sorunun cevabına. Bu izlediğimiz görüntüler hep Erzincan'dan. Siz anlatırken Erzincan'ı gördük. Ben bazı görüntülere inanamadım. Burası Erzincan mı dedim.
İşte Erzincan hakikaten çok güzel bir şehir. Güzel olmasının yanı sıra Erzincan'ın şöyle bir güzel özelliği var Görkem Hanım. Emniyetli şehir. Nasıl emniyetli şehir? İstatistikler bunu söylüyor. Hani kişi başına düşen suç oranı, pandemide 100 bin başına düşen PCR pozitif oranı, işte yoğun bakım oranları falan var ya, suç oranlarında da ona bakılması gerekiyor. 100 bine düşen suç oranları bakımından Türkiye'nin en önde gelen şehirlerden bir tanesi. Yani emniyetli şehir, güvenli bir şehir. O yüzden öğrencilerimizin burada güvenle okuyabilecekleri bilgisini buradan sizler vasıtasıyla aktarmak isterim yani. Güzel bir şehir, artı güvenli bir şehir. Sonra ne özellikleri var? Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Sportif imkanları son derece fazla. UEFA standartlarında bir halı sahası var.
Hmm.
Suni çim sahası var. Halı saha dedim, yanlış söyledim. Suni çim sahası var. 2 tane daha ondan küçük futbol sahası var. 4 tane tenis kortu var. Voleybol sahaları, basketbol sahaları var. Kapalı spor salonları var.
Hı hı.
Yani öğrencilerimize sportif faaliyetlerini yapabilecekleri imkanlar son derece müsait.
Hı hı.
Onun haricinde kültürel faaliyetlerini
Hı hı.
için 59 tane kulübümüz var. Kulüplerimizin hepsi aktif olarak çalışıyor. Kültürel ve sosyal aktivitelerini de burada rahatlıkla ortaya koyabiliyor. Yine üniversitenin içerisinde restoranlar ve kafeler var.
Hı hı.
Ve öğrencilerimize buraya gelmişken şunu istiyorum öğrencilerimizden. Bir kampüs üniversitesini tercih etsinler. Yani üniversitenin bölümlerinin çoğunun bir arada olduğu, kendisine ait bir kampüsü olan üniversiteleri tercih etmelerini tercih ederim.
Hı hı. Ne gibi avantajı olur? Üniversitenin bölümlerinin çoğunun bir arada olduğu dediniz. Çünkü bir hani hep günümüzde de söylüyoruz ya, işte disiplinler arası yaklaşım, birlikte bir araya gelecek işte bir tıpçı ile bir mühendis ve işte orada inovasyon başlayacak diyoruz. Onlarla daha hayata atıldığında onun meslektaşları olacak farklı bilimlerden insanlarla bir arada olmasının önemi mi?
Kesinlikle siz söylediniz zaten, cevabını verdiniz. Üniversite öğrencisi sadece kendi sınıfındaki öğrencilerle muhatap olmaması lazım.
Hı hı.
İşte tıp fakültesindeki öğrenci, mühendisteki öğrenciyle veya mühendislikteki öğrenci, ilahiyat fakültesindeki öğrenciyle, güzel sanatlar fakültesindeki öğrenciyle çok yönlü bir şekilde yetişmesi lazım. Bunlarla ilişkiye girdiği zaman, yani oturup bir yerde muhabbet ettiği zaman bunlarda bir kültür alışverişi oluyor.
Hı hı. Nasıl özlediler o muhabbeti?
Çok, biz de onları çok özledik.
Açılsın artık kampüsler, kavuşsunlar kampüslerine, evet.
Biz de onları çok özledik. Görkem Hanım, bildiğiniz gibi değil, öğrencilerimizi çok özledik.
Çok sessiz değil mi kampüs onlarsız?
Dört gözle bekliyoruz. Çok, çok sessiz, onlarsız bir kampüs biz de düşünemiyoruz.
Tatsız. Hı hı hı.
Ama çok şükür 27 Eylül'de kavuşacağız onlar. Türkiye çapında 13 Eylül ama bizim Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi olarak 27 Eylül'de onlarla kavuşacağız. Onun heyecanı içerisindeyiz.
Biraz öngörmüşsünüz tarihi geç başlatmakla. Zaten o zamanları bulacak bu yeni baraj düşürülmesinden sonraki yerleştirmeyle birlikte.
Evet, evet, o baraj düşürülmesinden sonra inşallah o da öğrencilerimizin hakkında hayırlısı olacaktır diye düşünüyorum.
Zaten tarihler değişecek. Onunla ilgili yorumunuzu da soracağım ama Erzincan konuşmaya devam etmek istiyorum. Kampüste nerelerden arkadaşlar olur? Erzincan'daki tek üniversite, devlet üniversitesi.
Tek üniversite.
Daha ağırlıklı Doğu Anadolu bölgesinden mi öğrenciler gelir? Kimler arkadaşları olur orada okumaya gelen üniversite öğrencisi?
Yani mutlaka daha ziyade Doğu, İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu'dan gelen öğrencilerimiz daha ağırlıkta, belki Karadeniz bölgesinden gelen öğrenciler var. Türkiye'nin bütün bölgelerinden gelen öğrenciler var. Ama bunun yanı sıra Uluslararası öğrencilerimiz de çok fazla. 2019'da 76 olan uluslararası öğrenci sayımız tam 44 ülkeden gelen uluslararası öğrenci sayımız geçtiğimiz sene itibariyle 575'e, bu senede 1000'in üzerine çıkması planlanıyor. Bunu niye yapıyoruz? Sayın Cumhurbaşkanımızın da sık sık işaret ettiği gibi uluslararası öğrenci ülkemizde okuduğu zaman tekrar ülkelerine döndüklerinde bizim gönüllü kültür elçilerimiz olacak.
Evet.
Ya bu bizim için çok önemli. Yalnız bunu da ilave etmeden geçemeyeceğim. Uluslararası öğrenciler bizim kendi öğrencimizin kontenjanından asla yemiyor.
Hı.
Onlarınki farklı, bizimki farklı.
Hı hı.
Artı şöyle bir güzellik de var uluslararası öğrencilerde. Bizim bazı bölümleri öğrencilerimiz maalesef tercih etmiyor. Maalesef demeyeceğim, yanlış oldu. Öğrencilerimiz istihdamda problem çıkabileceği düşündüğü bölümlere pek teveccüh göstermiyor.
Düşündüğü için.
Bu bölümlerde kapasitemiz var bizim, hocamız var. Bunları değerlendirmemizin yolu uluslararası öğrencilerden geçiyor. O bizim için çok önemli.
Hı hı. Şimdi tercih edecek adaylar, tabii şehirden bahsettik, güvenilir bir şehir dediniz, kampüs ortamını bize aktardınız. Hani mezuniyet sonrası bu üniversitenin diplomasını gururla taşıyacak mıyım? Dünyada da kapı açacak mı? Ya da bu aldığım diplomanın ne kadar geçerliliği var benim için? Yani hani bir itibar olarak da taşıyacak mıyım? Bir de reel olarak da beni nereye taşıyacak?
Evet.
Bu anlamda ne sunar onlara üniversiteniz?
Yani şöyle söyleyeyim, öğrencilerimizin bu aldıkları diplomalar kendilerine birçok yerde kapıları açacaktır. Bundan hareketle şöyle bir şey söyleyeyim. Bizim öğrencilerimizin mezun olduktan sonra o kamu personel seçme sınavı var bizim meşhur, biliyorsunuz.
Hı hı.
Onda almış oldukları başarı oldukça iyi bir durumda.
Hı.
Yani 40. sıralarda filan üniversiteler içerisinde.
Hı hı.
Şunu demek istiyorum. İstihdamda birçok üniversiteye göre avantajlı durumda olacak öğrencilerimiz.
Hı hı. Daha iyi durumda. Hı hı.
Görkem Hanım, müsaadenizle bir de üniversitemizden kısaca bahsetmek isterim. Nedir?
Lütfen hocam.
Nasıl bir üniversitedir?
Hı hı. Nasıl bir eğitim anlayışı var?
İşte nasıl bir hayat var? İşte 1976'larda filan temeller atılmış ama 2006'da bir kanunla müstakil üniversite olduk. Yani 15 senelik bir genç üniversiteyiz.
15 yıldır. Hı.
Ama genç üniversite diyoruz ama bu genç üniversiteleri bırakın birçok olgun üniversiteleri de üniversiteye göre de daha iyi durumda olduğumuzu buradan keyifle söyleyebilirim.
Hı.
Yani rakamlarımız oldukça iyi. 2006'da Erzincan Üniversitesi olarak kurulan üniversitemiz 2018 yılında Yani bundan yaklaşık 3 yıl evvel Erzincan'ımızın yetiştirdiği son başbakanımız Sayın Binali Yıldırım Beyefendi'nin de ismini alarak Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi olarak değişti.
Hı hı. Yeni kurulan bir üniversite değil, isim değişikliği oldu. Söylediğiniz gibi 15 yıldır eğitim hayatına devam ediyordu.
Evet. 15 yıldır hayatiyetine devam ediyor. Şimdi üniversitemizde Görkem Hanım, 12 tane fakülte var.
Hı hı.
Tıp, diş, eczacılık, hukuk, ilahiyat, işte Sağlık Bilimleri Fakültesi, İktisat Fakültesi, 12 tane fakülte var.
Eğitim fakültesi.
Eğitim Fakültesi, efendim Güzel Sanatlar Fakültesi,
Hı hı. Evet. İktisadi İdari Bilimler.
İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, birçok bölüm var. İşte 17 tane araştırma merkezi var, 3 tane yüksekokulu var. Efendim 13 tane meslek yüksekokulu var.
Hı hı.
Oldukça donanımlı bir üniversite. 88 tanesi profesör, 176 tanesi doçent, 321 tanesi doktor öğretim üyesi olan tam 1099 tane öğretim görevlisi kadromuz var.
Nasıl aklınızda tutuyorsunuz bu sayıları hocam?
Her gün önümüzde, her gün onlarla uğraşıyoruz çünkü. Onlar sayesinde bu üniversitemiz belli yerlere geliyor. Ben sizin nezdinizde üniversite öğretim üyelerimize, öğretim görevlilerimize, akademik personele, idari personele sizin nezdinizde teşekkür etmek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü onlar sayesinde üniversitemiz belli yerlere geliyor.
Tabii hepsi bir bütün gerçekten.
Hepsi bir bütün bizim için çok önemli.
Evet. O yüzden diyoruz ya, kampüsleri ziyaret edin tercih yapmadan. Yani kapıdaki karşılaştığınız güvenlikten içerideki size o cevabı veren bir mezuna kadar hepsi bir bütün. Sadece akademik kadro değil.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Birbirinden değerli hocalarımız var. Ben onlarla birlikte çalışmaktan hakikaten keyif alıyorum.
Hı hı.
Onların sayesinde bu biraz evvel bahsettiğim üniversiteler arasındaki rankinglerde bir başarı yakaladık.
Hı hı.
Bunu yeterli görmüyoruz tabii ki.
Hı hı.
İnşallah arkadaşlarımızın bu başarılı çalışmaları, özverili çalışmaları da US News Rankings denilen bir Amerika'daki sıralamada
Hangi üniversite sıralamasında hocam? Hı hı. Sıralama. Evet. Hı hı.
dünyadaki üniversiteler arasında 30 bine yakın üniversite var bu arada Görkem Hanım.
Hı hı. Hı hı.
30 bin üniversite arasında
Burada değerlendirilen. Hı hı.
971. sıraya geldi üniversitemiz dünyada.
Dünyada. Hı hı.
Asya üniversiteleri arasında 238. sıraya. Türkiye'deki üniversiteler arasında da 16. sıraya geldi. US News Rankings çok önemli bir sıralama.
Yayınlar dolayısıyla mı akademik kadronun akademik çalışmaları?
Yayınlar, akademik çalışmalar, akademik faaliyetler Dolayısıyla 16.
Hı hı.
sıraya geldi.
Hı hı.
Tabii ki US News Rankings'te birçok üniversitemiz belki sıralamaya girmiyor, giremiyor çeşitli nedenlerden ötürü.
Hı hı.
Dünyadaki 11 ranking sıralamasında ise 11 tane ayrı ayrı sıralama faktörleri var.
Hı hı.
O sıralamalarda ortalaması alındığında 207 üniversiteden 42. sırada kendimize yer buluyoruz.
Hı hı.
Bunlar hep üniversitedeki hocalarımız, öğretim üyelerimiz, öğretim görevlilerimiz sayesinde oluyor.
Evet.
Onun için teşekkür ediyorum yani.
Peki üniversite adayı 20 Ağustos'a kadar tercihini yapacak. Şimdiki sorum onların Akın abisi olarak gerçek cevaplamanızı istiyorum bu soruyu.
Evet.
Biraz önce dediniz ki şehir önemli ama hangi bölüm seçerse seçsin üniversitenin ona sunduğu olanaklar da önemli. Kampüs üniversitesi olması önemli. Onlara böyle hani diyorlar ya geleceğin mesleği, çağın işte mesleği, yapay zeka belki bu alanı öldürecek falan gibi çok fazla sayıda da bu tür şeyler duyuyorlar. Özellikle tercih döneminin içine girdiğinde bazılarının yolunu değiştiriyor o heyecanla.
Evet.
Ne önerirsiniz onlara?
Görkem Hanım, güzel bir soru. Ben öğrencilerimize ilk önce şunu öneriyorum. Başta da söyledim ya. Sakın ola, sakın ola kendilerini değerlendirmeden girecekleri üniversiteyi, gireceği bölümleri değerlendirmesinler. Yani kendilerini yoklasınlar. Ben kendime nasıl bir hayat çizgisi çekmek istiyorum? Nasıl bir resimde kendimi bulmak istiyorum? Nasıl bir resim içerisine kendimi oturtturmak istiyorum? Onu bir görsünler. Ondan sonra tercih yapsınlar.
Hı hı. Yurt olanaklarını bence unutmayalım sormayı. Çünkü şehir dışından gelecek aday merak ediyor.
Doğru.
Nerede kalacağım? Kampüs içinde yurtlar var mı? Nerelerde kalırlar?
Üniversitemizin kampüsünün yanında yurtlar var. Şehrin içerisinde yurtlar var. Kredi Yurtlar Kurumu'nun, özel yurtların yurtları var ve barınma sorunları asla olmuyor.
Hı hı.
Dışarıda kalan öğrenci olmuyor. Onu söyleyebiliriz ve Kredi Yurtlar Kurumu'nun barınma imkanlarını hani bizim zamanımızla karşılaştırdığımız zaman 5 yıldızlı otel gibi gözüküyor. Ben zaman zaman gidiyorum Kredi Yurtlar Kurumu'na.
Hı hı.
Öğrencilerimiz hakikaten çok güzel imkanlarda okuyorlar. Öğrencilik hayatlarını geçiriyorlar. O bakımdan barınma problemi yaşamayacaklar yani.
Hı hı.
Onu söyleyebiliriz.
Çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Akın Levent bizimle birlikteydi. Yarın görüşeceğiz. 20 Ağustos'ta tercih günleri sona eriyor. Biz de bu süreçte sizlere eşlik ediyoruz. Haftanın 7 günü HABERTÜRK ekranlarında buluşuyoruz. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.